Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bamya yemeği yapıyoruz. Bunun için bir tane soğanı yemeklik doğradım. üç yemek kaşığı sıvı yağ ve bir yemek kaşığı zeytinyağı ile birlikte kavuruyorum. Kavurduktan sonra yarım yemek kaşığı salça ekleyip yine salçamın çiğ kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyorum. Bu yöntemle yaptığınız zaman böyle o hiç böyle salyalanma olmadan herkesin rahatlıkla yiyebileceği bir bamya yemeği oluyor. dört yüz gram kadar kabuğu soyup doğranmış domatesim var. Ekledim. Kısık ateşte hafif pişiriyorum. Yani tam pişmesin. Böyle sulandı bakın domatesler. İçerisine yarım kilo da böyle doğradığım bamyayı ekliyorum. Önemli püf noktası buradan sonra içerisine biraz tuz, şöyle bir parça da limon tuzu ekliyorum. Bir tur karıştırıyorum. Daha sonra da mümkün olduğunca karıştırmadan pişirmeye çalışıyorum. Yani çorba gibi karıştırmayın. Karıştırdığınız zaman o içerisindeki jölemsi e, dokuyu dışı, dışına salıyor. Birçok kişi de bu yüzden e, yemekten rahatsız oluyor. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Yine videonun sonunda da son halini göstereceğim. E, çok güzel böyle diri, gayet lezzetli pişiyor. Dediğim gibi en önemli püf noktası böyle çorba gibi karıştırmadan mümkün olduğunca az karıştırarak pişirmekte. Bu şekilde bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone değilseniz de abone olmayı ve zili açmayı unutmayın ki eklediğim videolardan hemen anında size bildirim ulaşsın.